Büyük mavi balıkçıl güçlü gagası olan devasa bir kuş türüdür. Yetişkinken onu av olarak gören çok az yırtıcı vardır. Ancak yumurtaları ve yavruları daha savunmasızdır. Hiç büyük bir mavi balıkçılın yılan balığı yuttuğunu gördünüz mü? Bugün büyük mavi balıkçılın nasıl avlandığını ve avını nasıl yakaladığını göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Büyük mavi balıkçıl. Büyük mavi balıkçıllar strese karşı savunmasızdır ve ele alınması zararlı olabilir. Ayrıca kocaman gagalarıyla bir insanı öldürebilir. Yalnız beslenen bu balıkçıllar beslenme alanlarını korurlar. Davetsiz misafirlerini öldürdükleri biliniyor ve bu nedenle savunma mekanizmalarının çok güçlü olması muhtemel. Saldırganlık mevsimlere göre dalgalanabilir ve yavrularının beslenme döneminde zirveye ulaşır. Cornell Ornitoloji Laboratuvarı'ndaki bir ekip kuşlar ilkbaharda geri dönmeden önce büyük mavi balıkçıl yuvasına canlı video kameraları yerleştirdi. Kameralar yerleştirildiğinde balıkçılların geri gelip yavrularını büyütmelerini 1,4 milyondan fazla insan izledi. New York City Central Park'taki kaplumbağa göletinde büyük mavi balıkçıl sakince bekliyor. Yuvaya vardıklarında ise büyük mavi balıkçıllar eşlerine haber veriyorlar. Bir rahatsızlık, bir dizi tıkırtı 20 saniye kadar sürebilen hızlı bir ciyaklamaya dönüşebilir. Kuşlar doğrudan tehdit edildiklerinde 2 saniyeden biraz daha fazla süren bir ciyaklama sesiyle karşılık verirler. Büyük mavi balıkçıllar zarif ve çekici kuşlar olarak ün kazanmışlardır. Balıkçılar sivri hançer benzeri gagalarıyla avlarını bıçaklar. İnsanlar rahatsız edildiklerinde yuvalama alanlarını terk edecek olan büyük mavi balıkçıllardan korkarlar. Yuvalar tipik olarak yaklaşık 1 metre çapında, 10 santim derinliğinde ve 30 santim çevresi olan merkezi bir boşluğa sahiptir. Dallar, yosunlar, dikenler veya çam iğneleri bazen balıkçılar tarafından bu iç boşluğu hizalamak için kullanılır. Bir çift genellikle yumurtaların bir haftadan kısa bir sürede yumurtlanıp kuluçkaya yatırılması için yeterince sağlam bir yuva oluşturur. Güzel bir çiftleşme dönemi yaşayan büyük mavi balıkçıl çiftinin yuvalarını inşa edişini görüyoruz. Kuzey Amerika'nın en büyük balıkçılları olan bu çift yaklaşık 1,2 metre boylarında. Yuva yapımının ilk aşamalarında erkek balıkçıl dişiye birçok çubuk bulup getiriyor. Videoda görüldüğü gibi birleştirme işlemi için de çokça vakit harcıyorlar. Birçok yuva malzemesi erkek balıkçıl tarafından toplanır. Erkek balıkçılın getirdiği tüm malzemelerle önce sağlam bir zemin oluşturan dişi balıkçıl fincan benzeri bir yuva yapar. Yosunlar, kamışlar, kuru otlar, küçük dallar yuvanın ana malzemeleridir. Yuva yapımı 3 gün ila 2 hafta kadar sürebilir. Balıkçıl vatoz avı. Büyük mavi balıkçıllar için bir vatozu ezmek ve yutmak saniyelerini alır. Tamamıyla yutmadan önce balıkçıl vatozu inceler ve bir problem çıkmaması için önlem alır. Bu balıkçıl kıyıda bir vatoz fark ediyor ve öğle yemeğinin o olduğuna karar veriyor. Uzun bir uğraşa gerek yok. Uçmadan hemen önce hızlı bir atıştırmalık gözüyle bakıyor. Bu balıkçılsa sahilde bir vatoz yakalıyor fakat sonra ne olduysa vatozu ağzından bırakıyor ve onu yemekten tamamıyla vazgeçiyor.
Balıkçıl yavru timsah avı. Gölün kenarındaki ufak timsah büyük mavi balıkçılla karşılaşmasının bedelini canıyla ödedi. Belli ki bebek timsahlar sürekli balıkçılların av seçenekleri arasında bulunuyor. Florida'daki bu yavru timsah da balıkçıl tarafından yakalanıyor. Doğa acımasız olabilir ve bazen bunları görmek kalbimizi kırabilir. Ancak her canlı hayatta kalmak için yemek zorunda. Bu bebek timsah annesinden uzaklaşmış olmalı. Bu da onu büyük mavi balıkçıl için harika bir ava dönüştürdü. Bir de bu balıkçılın yavru timsahı nasıl yuttuğuna bakalım. Timsahların yavruları yetişkinlerin aksine çok savunmasız olabiliyorlar. Balıkçıllar da bu fırsatı değerlendirmekten asla geri kalmıyorlar. Balıkçıl fare avı. Büyük amvi balıkçıllar keskin ve ölümcül avcılardır. Bu videoda buna bir örnek. Bu balıkçıl fareyi tek bir hamleyle yakalıyor ve yine tek seferde midesine indiriyor. Balıkçılın böyle küçük bir sıçanı nasıl yediğini merak ediyorsanız onun da bir cevabı var. Sıçanı suya batıran balıkçıl yutma işlemini oldukça kolaylaştırıyor. Görülüyor ki balıkçıllar fareyi yakalayıp yemek için doğada olmayı da zorunlu görmüyorlar. Şehirdeki akrabalarını ziyarete gelen bu kuş yol üstünde ufak bir atıştırmalıkta yakalamış. Bu küçük tarla faresi de bu balıkçılın bir sonraki öğünü oluyor. Balıkçılar çok yaygın şekilde yerde yakaladıkları ufak canlılarla beslenir. Bu köstebek de canlı canlı yakalanmaktan kurtulamıyor ve yine birkaç hamlede balıkçılın boğazından iniyor. Balıkçıl yılan balığı avı. Bu balıkçılın avı diğerlerine göre biraz daha egzotik ve nadir bir yılan balığı. Az da olsa kaygan olan yılan balığını yutmak için tam ağzına denk getirmeye çalışan mavi balıkçıl gayretle çabalıyor. Birkaç denemeden sonra sonunda başarılı oluyor ve yılan balığını yutmayı başarıyor. Bu görüntü ise oldukça ilginç. Acıkmış olan balıkçıl pes etmek istemeyen yılan balığıyla zorlu bir savaşa giriyor. Fakat sonucunda kaderi değişmiyor ve balıkçıl yılan balığını tümüyle midesine indiriyor. Bu balıkçıl sadece doğanın tadını çıkarmakla kalmıyor ve akşam yemeğinde kaygan bir yılan balığını da midesine indiriyor. Balıkçıl kurbağa avı. Tuvaletin Oregon'daki sulak alanlarda büyük mavi balıkçıl kurbağa yakalıyor ve tek seferde yutuyor. Bu anne balıkçılsa yavrularına akşam yemeği olarak kurbağa getiriyor. Dikkatli izlerseniz anne balıkçılın kurbağayı içinden çıkardığını göreceksiniz. Yavrular tarafından da kısa sürede yeniliyor. Birkaç haftaya kalmadan bu yavrular da tüyleri yeteri kadar çıktıktan sonra yuvadan uçup kendi başlarına avlanmaya başlayacaklar. Doğanın bilinen kanunlarında değişmeyen şey avcının avı yediğidir. Bazen iki etoburdan biri de diğerini avlayabiliyor. Balıkçıl tarafından yakalanan bu Amerikan su kurbağası da bunlardan birisi. Gölün kenarında bir balıkçıl büyük bir su kurbağası yakalıyor. Yutma işlemi uzun sürüyor çünkü balıkçıl kurbağayı tek seferde yutmak için uygun yolu arıyor. Belli ki yutmak için çok büyük olduğunu düşünen kuş kurbağayı tekrardan suya bırakıyor. Avlanırken büyük mavi balıkçılın hareketlerini görmek gerçekten inanılmaz. Ama bazen hareket tanımlamak için doğru kelime olmayabiliyor. Büyük mavi balıkçıllar hareketsiz tam 5 dakika suya bakarak avını bekleyebiliyorlar.
Balıkçıl balık avı. Kendine göre bile büyük bir balık yakalayan bu balıkçıl pes edeceğe benzemiyor. Bir diğer balıkçılsa öyle büyük bir balık yakalıyor ki bu kuşun bu balığı yemesi imkansız. Fakat hiçbir zaman bir balıkçılın yeteneklerini küçümsememek gerek. Dev bir balık yakalayan bu balıkçıl avını kaybetmemek için yavaş yavaş kıyıya yaklaşmaya çalışıyor. Avını artık çaresiz kaldığına emin olduğu anda yine tek seferde bütün bir balığı yutuyor. Açlığından mıdır yoksa açgözlülüğünden midir bilinmez, bu balıkçılın yemeye çalıştığı balık da inanılmaz büyük. Fakat direnen balığı birkaç denemede istediği konuma getiren kuş sonunda balığı keyifle yiyor. İyi bir av noktası bulan balıkçıl bir ufak balıktan diğerine kafasını her daldırdığında yavaş yavaş midesini dolduruyor. Bu balıkçılsa suya girer girmez bir yayın balığı yakalıyor. Avının ayağına gelmesi kadar mutlu eden bir şey olmasa gerek. Bu kuşların bu kadar seri bir şekilde balık avlamalarını izlemek gerçekten inanılmaz. Balıkçıl yılan avı. Yolda yılan bulan bu balıkçıl neden başka bir av arasın ki? Belli ki yılan avlarken de ne yapacaklarını çok iyi biliyorlar. Birçok avcı kuş yılanları avlamak konusunda iyidir. Büyük mavi balıkçıllar da onlardan biri. Bu balıkçılın yılanı yakaladıktan sonra nasıl keyifle yediğini görebiliyoruz. Yılanlar konu olduğunda harika av yeteneklerini konuşturmayı bilen bu kuşlardan biri yakaladığı yılanı yavaş yavaş midesine indiriyor. Balıkçılın kendi yavrusunu avı. Bu yavru balıkçıl hayat mücadelesi veriyor. Anne balıkçılsa yavrunun yaşayabileceğini düşünmüyor. Doğada hayatta kalamayacağını bildiği yavrusunun hayatına son vermeye karar veriyor. Yavru ne doğmayı ne ölmeyi kendi istemiştir. Fakat belli ki onun fikrinin hiçbir önemi yok. Balıkçıl ördek yavrusu avı. Göze veya kulağa hoş gelmese de doğanın doğal akışı gereği balıkçılar ördek yavrularıyla da ziyafet çekerler. Yavru ördekleri düşününce kalp yaralayan bir olay gibi gelse de bu da kuşların yaşayış şekillerine ufak bir bakış sadece. Bu balıkçıl yakaladığı ördek yavrusunu götürüp suya sokuyor ve kolay bir şekilde yutmayı başarıyor. Bir diğer balıkçılsa biraz önce suda yakaladığı yaban ördeği yavrusunu yutmak için birçok deneme yapıyor fakat başarısız olunca pes ediyor. Özellikle ördeklerin yavrulama döneminde kendilerine dev ziyafetler çeken balıkçılar yavruları yenen anne ördekleri de çaresiz durumda bırakırlar. Ördeklerin balıkçılardan daha küçük olması ve yırtıcı kuşun çok daha güçlü olması anne ördeğin yavrularını korumak için yapabileceği hiçbir şey bırakmıyor. Balıkçıl kaplumbağa avı. Ava çıkmış bir balıkçıl gözüne bir kaplumbağa kestiriyor ve kaplumbağayı gagasının ucunda tutuyor. Bir diğer balıkçılsa kaplumbağayı yutmaya çalışıyor. Fakat düşündüğünden daha zor olduğunu anlıyor. Bu büyük mavi balıkçılsa kaplumbağayı yutmak için zor bir süreçten geçiyor. Maddeler arasında en beğendiğinizi veya sizin de doğada gördüğünüz av ve avcı anınız varsa bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer videolardan haberdar olmak içinse abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.